Merhaba, bugün de tır oyunu oynayacağız. İki dorseyle gideceğim. Bir çalıştıralım galiba. İki dorse şöyle göstereyim. Evet. İyi yolculuklar dilerim kendime. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone. Ya arkadan da adamlar geliyor. Ben nasıl gideyim iki dorseyle senden? Biraz yana geçelim ki. Çok basıyorlar çünkü. E, yukarıda niye reklam çıkıyor? Evet arkadaşlar. Gidiyorum. Zor gidiyorum ama. Bak. Arkadan gitmek istemiyorsanız geçin yana. Evet arkadaşlar. Çıktık gidiyoruz. Az önce böyle çat diye bir şey attı, duymadım. Tam duymadım. Bakalım biraz camı açalım. Oo, ses çok iyi geliyor. Sevdim ben bu oyunu. Değil. Tır oynuyorsun. Truck Simulator yok. Truck of Simulator mu öyle bir şey? Truck of bir şey bir şey of. Yok. Truck Simulator. Ee, dur Truck of bir şey bir şey ee, üçtü. Evet üçtü. Tamam ben de karıştırdım. Zorladım gidiyorum. Arkadaşlar. Hop! Ne? Acelen nereye acelen? Ölün mü var? Benzinimiz yeter. Ama yine de ben alırım ya. Hadi yüzü göreceğiz. Yüzü görürüm ya. Görürüm görürüm. Yanlış yola mı girdim lan? Lan doğru.
Ha yavaş. Mal gibi girdim. Stop etti. Stop etti lan. Harbiden ha. Dur çalıştıralım. yüz liramı aldınız. Alın. Bismillah. Buradan mı giriyoruz? Ha evet. Şuradan mı? Neyse gir buradan, boş ver ya. Hadi dur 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 dur. İki dorsa olunca zor oluyor var ya. Onun o ayarlaması. Hızlı girdim niye öyle oldu? Tamam serbest. Görüyorsun işte çıkıyorum, acelem nereye? Gazı verdim gidiyorum. İnşallah iyi gidebilirim. Bilmiyorum ama yine de deneyeceğiz şansı. Yani arkadan adam geliyor mu hiç bilmiyorum. Maşallah. Tırın da maşallah var. Sen niye öyle çıkıyorsun yani? Mezar arabasına benziyorsun. Bu oyunu tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Bir makasa kalkayım mı? Hop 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 hop. Abim dur ben şöyle bir geçeyim şuraya. Yan şeride tamam mı? Ne olur ne olmaz. Orada vururuz falan, en azından yanında şu bölge var. Şimdi sen arkadan geliyorsun da şimdi diyeceğim mal mıdır nedir bu? Malım. Niye? Sen malsın. İki dorseyle gidiyorsun. Bana arkadan diyeceğim mal mıdır nedir? Gel sen sür sıkıyorsa.
Şimdi o gider gider orada bir yere vurur. Öndeki tırcı. O zaman ben onu görürüm. Abicim görüyorsun geçtiğimi. Hala frene basmıyorsun, geliyorsun ya. Hala frene basmadan atılıyorsun. Niye atılıyorsun ki, ben onu anlamadım. Dön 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 dön. Bir yüzü göreceğim ben bunda. Viraj olmasa dönüşlerde de zorlanıyor. Bir yer zaten virajlı olmasa şaşacağım var ya. Dön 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 dön. Bir de şuradan şöyle dönelim. Çok iyi dönüyor. Sağla sola aynaya bakıyorum. Sağa en çok bakıyorum. Aslında sola da bak. Aha, cenaze arabaları gidiyor. Aha, ne oldu lan öyle? Arkadaşlar orayı durdurun. Gördünüz değil mi? O öndeki cenaze arabası, cenaze arabası dediğim. Bu Mercedes'i almış. Arkadan koyunca uçtu. Keşke yan şeride geçseydi. Böyle böyle gidiyor. Tam bir cenazecilik. Hop dayı nereye? Bu da kaptırdı gidiyor. Buna da bir tane koyayım mı arkadan? Yolun açık olsun. Sağ salim git sen de. Önde bir tane daha gidiyor. Cenaze arabası yandan gidiyor.
Ya Mercedes acelen nereye? Bak polisim çekerim seni. Arkadaşlar bu arada bu oyunda inme de var. Benzinlikte göstereceğim. Şöyle şu üç yuvarlağın içindeki üç tane noktaya basın. Yani şuraya bassanız yuvarlağa. Sonra şurada yürüme deseniz olur. Bu da ikinci cenaze arabamız. Benim yeni cenaze arabalarım çıktı. Aslında cenaze arabası değil de ben cenaze arabası diyorum. Bas o zaman sen de. Ya niye önüme geçiyorsun? Selektör bile yapıyoruz. Arkadaşlar Allah belasını versin. Başka bir şey demiyorum. Kusura bakmayın bu arada. Kus- kusura bakmayın. Yani ya ya sen niye gidip de öyle birden frene basıyorsun? Görüyorsun arkada geliyorum. Ya mallar tekiler. Kusura bakmayın. Malların tekiler. Ben başka bir şey demiyorum ya. Son gaz gidiyorlar, sonra birden duruyorlar var ya. Sinir oluyorum. Mal gibi gidiyorlar. Ananananananam diye gidiyorlar. Ay gibi birden duruyorlar. Arkadan ben bir çakıyorum. O zaman Allah'ına ulaşıyorlar. Kim bilir içinde kim öldü. <laughs> Haberlere çıkar. <laughs> Şaka şaka çıkmaz. Yani görüyorsun, Allah'a emanet gidiyorum. Arkadaşlar burada durdum. Herkese görüşürüz. Abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Herkese öptüm.